İlk düdük geliyor ve karşılaşma başlıyor. Douglas yine solda. Şimdi ona gönderdiler. Barry Douglas orta şansı yakaladı. İçeriye sert bir kesme kafa Halil İbrahim. Çerçeveyi bulamadı. Ceza alanı içinde 6 oyuncu var. Savunmadan Temel Celal ikisi de geldi. İşaret verildi. Karambol ceza alanında vuruş topu ağlarda. Etimesgut Belediye 1-0 önde. Şimdi savunmanın arkasına gönderilen top Halil İbrahim hareketli, bayrak kalkmadı. Halil İbrahim karşı karşıya direkten dönüyor. Abdülkerim Emre'yi düşünmüştü. Bir anlaşmazlık. Araya girdi Emrecan. Emrecan karşı karşıya vuruyor topu ağlarda 1-1. Dakika 59. 19 yaşında gencecik oyuncu Selçuk, Ömer Ali. Ömer Ali Şahiner sağ taraftan etkili geldi. İçeride Emre vardı. Biraz geriye Bayiç'e. Bayiç aldı. Stop sol ayağında Bayiç vuruyor kaleci Sercan. Emrecan bir kez daha sol tarafa doğru Meha'ya. Meha şimdi orta yapabilecek mi Meha? Şık bir çalım. Sağ ayağını aldı. Ortaladı. Araya giriyor Abdülkerim. 2-1 oluyor. Torku Konyaspor golü buldu. Furkan pasını gönderdi Emre'ye. Emre sol çizgide. Çalım başarılı. Sağ ayağında sert vuruyor Kaya. Son düdük gelebilir. Bizim kronometremize göre 3 dakikalık uzatma da sona erdi. Ve değerli izleyiciler, Ziraat Türkiye Kupası G grubunda son maç bitiyor. Torku Konyaspor, Etimesgut Belediyespor'u 2-1 mağlup etti.